Arkadaşlar herkese selamlar. 100 günde 100 video serisinin 32. günündeyiz. Biliyorsunuz ki 100 gün boyunca Kick platformunda yayınlarımı açıp bu yayınları aynı anda kaydedip YouTube'da paylaşıyorum. Ve bunu yapmamızdaki en büyük amaç YouTube'un algoritmasını kırmak. Çünkü bu işe başlayanların globaldeki en büyüğü MrBeast bile, Türkiye'deki en büyüklerden bir tanesi Orkun Işıtmak bile, sadece örnek verecek olursak ilk 100 gün içerisinde sadece 100 saat izlendiler. Biz ise 100 günde 100 video atarak YouTube'un algoritmasını kırıp izlenmelerimizi de görüntülenmelerimizi de en üst seviyeye çıkartmak istiyoruz. Bu bir istikrar meselesi. Kanalın istatistiklerine gelecek olursak arkadaşlar 43 abonedeyiz. Şu ana kadar toplam 90 küsür saat izlendik ve 23.000 görüntülenmeye ulaştık. Sıfırdan başlayıp 32 günde buraya gelmek inanılmaz bir başarı. Lütfen ama lütfen siz de bu videoyu hangi mecradan görüyorsanız, YouTube'dan, TikTok'tan, Instagram'dan, hangi mecradan görüyorsanız lütfen videoyu beğenip beni de takip ederseniz veyahut da YouTube'da kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Desteklerinizi